Şarköy elli dokuz.
Taksi taksi diye söylüyorum size.
Şarköy elli dokuz.
Şarköy elli dokuz. Şarköy elli dokuz. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Şu an iskeledeyim. Buradan yavaş yavaş S S K sahiline doğru gideceğim. Epeydir gitmiyordum S S K sahiline doğru. Bir gidelim, dolaşalım. Ne var ne yok oralarda. Ondan sonra da Abdullah abiyi ziyaret ederiz eğer evdeyse. Bir ararız onu. Evde mi değil mi? Ara ara İstanbul'a gidip geldiğini biliyorum da. Yine de biz bir ararız. Yaz sezonu bitti. Hafiften böyle üşütmeye bile başladı hava. Biz yaz modundan ne zaman kış moduna geçeriz bilmiyorum ama güzel günleri değerlendirmeye çalışıyoruz. Evet. Kendine iyi bak abim. Sağ ol, teşekkürler. Dün Veys'te otururken bir Almanya'dan gelen takipçimizle tesadüfen karşılaştık. Sağ olsunlar, yakın ve ilgi alaka gösterdiler. Hakan Bey'e ve eşine, e, faslı eşi aynı zamanda. Buradan selam olsun. Videolarımızı e, izliyorlar, takip ediyorlar. Bizi her videomuzdan haberdarlar. O yüzden kendilerine tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Evet. Buradaki çalışma başlamış. Park, e, parke taş diyeceğim. Karo taşları falan sökülmekle. Ufak ufak bir şeyler yapılacak herhalde burada. Gelip geçtikçe, gördükçe biz de çekim yaparız. Bakalım neler olacak. Büyük ihtimalle kuru su havuzu mu öyle bir şeyden bahsediliyordu. Belki o yapılacak, belki başka bir şeyler yapılacak. Göreceğiz. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Allah'ım sana çok şükür. seksen kilometreden fazla bir e, bisiklet turu yaptık. Çanakkale şehitlikte. Arkadaş çık çık bitmiyor. O kadar çok yokuş.
Çıkıyoruz hep yokuş. Yokuştan azıcık aşağı iniyorsun. Biraz video çekeyim diye düşünüyorum. Olmuyor. Tekrar yokuş başlıyor. Yani ona rağmen yine güzel e, yerlerde güzel videolar çektiğimi düşünüyorum. YouTube kanalımızda o videoyu izleyebilirsiniz. Çanakkale Şehitlik bisiklet turumuz bizler için çok anlamlı, keyifli ve güzel oldu. Şuradan tek tük deniz kenarında güneşlenen insanlar falan var. Denize girenleri artık görmek biraz zor gibi. Deniz mevsim sezonu bitti artık.
Hasan Demir kamerayı açar. Rüzgar konuşur, dalgalar coşar. Her
Sevgi yolunda ilerlemeye devam ediyoruz. Evet. Yaz sezonu bitti. Mekanların da çoğu kapandı. Özellikle büfeler falan sıfır deniz olan yerlerin çoğu kapandı yani. Şarköy plajı bilmiyorum Nisan'dan başlar. Mayıs'tan başlar. O zamana kadar kendi kaderiyle baş başa.
Şarköy'den selamlar, kalp ısınır. Şarköy elli dokuz, her anında bir iz. Şarköy elli dokuz, gönülde saklı bir deniz. Şarköy elli dokuz, düşlere çağırır bizi.
Evet. Kimsecikler kalmamış gördüğünüz gibi. Şurada birisi girmiş denize. Denize giren de var.
Hasan Demir kamerayı açar. Rüzgar konuşur, dalgalar coşar. Her karede hayat taşar.
Şarköy elli dokuz, her anında bir iz. Şarköy elli dokuz,
Sanki e, deniz çekilmeye başlamış gibi geldi bana. Şurada bir adacık oluşacakmış gibi. Daha önceki videolarımda hep zaten bunu ben söylüyordum. Bu adacıkları ilk ben gözlemlemeye başladığımda yaklaşık bir dört beş sene önce S S K sahilinin en başlarında, yani Beyaz Balina'ya yakın olan kısımlarda gözlemlemeye başlamıştım. Ve her sene bu e, adacıkların yavaş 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 bu tarafa doğru kaydığını gözlemledim. Şimdi Sevgi yolun başında hafiften burun olan bir kısım var burada. Burun olan kısmın hemen ön taraflarında yavaş yavaş burada da çıkacakmış gibi bir hissiyat oluştu bende. Önümüzdeki günlerde gözlemleyeceğiz zaten nerede ne olduğunu. Gelip bittikçe, buraları dolaştıkça çekeceğiz. Fırına yaklaşıyoruz ya. Ekmek kokusu geliyor. seksenli yıllarda Ramazan oruç tutuyoruz. O zamanlar ufağız. on beş on yedi yaşlar arası. Arkadaşlarla iftar vakti vakit geçirmek için Bursa'da Çekirge diye bir kısım var. Bursa'yı bilenler bilir. Oraya çıkardık, yürüyüş yapardık. Orada bir fırın vardı. Onun önünden geçerken öyle aynı bu şekilde ekmek kokusu gelirdi burnumuza. Mübarek çok da güzel kokuyor. Rüzgar çok yoğun. Umarım videoyu çok fazla etki etmiyordur. Ediyorsa da artık çok yoğunsa müzik koyacağız artık. Yapacak bir şey yok. Ben de bunu bu şekilde hallediyorum yani.
Bir özürle dil aşılmaz, seven kalbimle oynama. İnsanız biz, taş değiliz, can çıkmazsa huyda çıkmaz. Ee, bayağıdır buraya da gelmiyorduk. Burada neler yapılıyor, neler ediliyor onu da bir görelim bakalım. Buraya yine bir şeyler ya geliyor ya götürülüyor. Herhalde geliyor. Tıra yüklemişler, balerin falan diyor. Balerin götürülüyor buradan. Evet. Balerin var. Balerini sökmüşler, götürüyorlar. Allah Allah. Gondola sökülmüş götürülüyor. Allah Allah. E niye kurdunuz? Niye götürüyorsunuz? O tırın buraya gelmesi, gitmesi, nakliyesi, işçiliği öpücükle yapılmıyor. Yani onlara bir maliyeti var. Enteresan. Sökmüşler vallahi. Gondolu da sökmüşler. Balerini de sökmüşler. Allah şaşırdım yani şu anda. <laughs> Allah Allah. Niye böyle bir şey yaptılar? Kontrolden kaldırıyorlar herhalde. Böyle bir şey mi var acaba, anlamadım. Başka yere mi kuracaklar, ne edecekler? Bilen varsa yorumlara yazsın. Ben bir anlam veremedim yani. Bir özürle dil aşılmaz, seven kalbimle oynama. İnsanız biz, taş değiliz, can çıkmazsa oyda çıkmaz. Her yerde bir hatıra var, bakıp bakıp görmedin mi? Sevgi dolu kalbime. Evet. Viyanalı takipçimiz. O da gitmiş gibi. Burada bir hareket, faaliyet yok. Gördüğüm kadarıyla. O da gitmiş gibi. Sağlık olsun.
Zaten ağaçlarda meyve kalmadı. Bir tek şu anda meyvesi olan iki ağaç hatırlıyorum. Hemen aklıma gelen ayva ve nar. Başka şu an aklıma gelmiyor. Armut falan da olabilir. Kış armudu. Elma. Onlar da dayanıyor biraz. Şuradan bir giriş yapalım bakalım. Evet, S S K sahilindeyiz. Önce biraz daha aşağıya doğru gideyim de sonra bu tarafa doğru dönerim. Biraz biraz buralarda çekim yapalım. Buraları da aynı şekilde kendi kaderiyle baş başa kalmış. Hah, şurada bakın başlamış adacıklar çıkmaya. Evet, şu ileride de çıkmaya başlamış. Gemilerin makine dairesi çalışıyor sanırım. Motor sesi falan geliyor buraya. Evet, deniz çekilmeye başlamış diyebiliriz arkadaşlar. Şekil A'da görüldüğü gibi adacıklar Eylül sonu ortaya çıkmaya başlamış. Şuraya birisi avlu bırakmış. Şu an denizde de birisi galiba var. Yüzen birisi var. Onun olabilir avlu. Ben de terliklerimi şurada çıkarayım. Şuradan bir gidelim bakalım. Çok fazla derin değildir herhalde burası. Bana derin gibi geldi ama batar mıyız acaba? Dize kadar batmadık. Şurası zaten sığ. Hemen şurada sığıya çıkacağız. Evet. Çıktık sayılır. Bastığım kuma ayaklarım hemen gömülüyor. Buraya evet toplamış kumu ama çok sağlıklı değil, hemen dağılıyor da bu kum. Üstünde yürüyelim. Batmayan yer şu anda yok. Ayaklarım batıyor. Oraya yaklaştıkça Batma azalacak diye düşünüyorum. Evet, şu anda batmıyor. Buraları çünkü düz oldu. Gördüğünüz gibi sığ. Oraları biraz derin. Oraları sığ. Şöyle gördüğünüz gibi bir adacık oluşmuş. Evet. Artık burada iyice belirgin bir vaziyette. Uca kadar. Üzerinde yürüyelim. Karaya ayak bastık. Halbuki denizin içindeyiz biz şu anda. Şuraya kadar yaklaşık kıyıdan bir yüz metre kadar içerideyim. Denizin içindeyim. Öyle de diyebiliriz. Evet. Şuraya kadar yüz yok ya. Belki yüz yoktur. Bu daha da ilerler yalnız ha. Kum buraya topladıkça, su seviyesi düşüyorsa eğer, kum buraya topladıkça buradan daha ileriye kadar gider. Şurası zaten sığ bölge. Oraya gittiğiniz zaman su yine aynı şekilde bu ayaklarımın olduğu yere kadar geliyor. O beyaz beyaz dalgaların patladığı yerler var. Oralar da aynı şekilde sığ. Öyle bir at şeklinde devam ediyor. Nereye kadar? Ta bizim sevgi yolunun o tarafa kadar gidiyor. Denize girmek için zaten ben genelde iki yer tercih ediyorum. O iki yerden birisi de burası oluyor. Kum olduğu için seviyorum. Taş maş sevmiyorum arkadaşlar. Burada yaşıyorsak bunun nimetlerinden faydalanmamız lazım. Güzelim plajımızı taşlı tarlaya çevrildi. O yüzden artık çocukluğumun geçtiği plajda denize girmiyorum. Hiç kimse olmadığı Kovalık'ta o videoları çektiğim yerde daha çok denize giriyorum. Bir de fırsatım, vaktimin zamanıma göre, fırsata göre de burayı tercih ediyorum. Evet. Burası gördüğünüz gibi şöyle oda, ada. Şöyle ada oluşmuş. Her sene zaten bunları görmeye alışıktık. Su o kadar çok soğutmuyor, üşütmüyor da. Rahat rahat suyun içinde gezebiliyoruz. Şu vatandaşın yaptığı gibi ben de aynı şekilde suya girebilirim tişörtümü çıkartıp ama Ee, bugün biraz programım yoğun. Birkaç video çekelim. Ondan sonra evimize gideriz. Videoları editleyip YouTube'a yükleriz. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada durum bu. Adacıklar tekrardan oluşmaya başlamış. Farklı açılardan da çekelim. Gördüğünüz gibi her yıl görmeye alıştığımız adacıklar ortaya çıkmaya başlamış. Yakın bir zamanda şurada da ortaya çıkacağını söyleyebilirim size. Şurası da bayağı bir sığ. Şimdi bakın oraya varınca bak su nerede? Dizlerime yakın değil mi? Şimdi bakın suya nereye geliyor? Görüyor musunuz? Çok sürmez. Bir iki hafta içinde buraları da oranın devamı olur. Neden olur? Çünkü oraya kum yığıldıkça bu tarafı da etkileyecektir. Hatta hatta birleşecektir. Ben zaten bu kış döneminde ara ara buralara gelip çekimler yapacağım. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. S S K sahilinden. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.